Saçının teline bir zarar gelse fırtınalardan kimseyi sağ koymam.
Artık nişan mişan yok, seninle evlenmeyeceğim.
Eleni'yi öldürmeye çalışan benim kız kardeşim Sevcan'dır.
Bu sır ortaya çıkarsa Esme'yi ömür boyu kaybederim.
Birbirinizi bu kadar severken nasıl oldu da ayrı düştünüz?
Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Taşacak bu denizde bizde neler bekliyor? Öncelikle şunu söyleyeyim. Gerçekten böyle kaliteli filmlere hasret kalmışız, dizilere. Gerçekten de mükemmeldi. İlerleyen bölümlerde tabii ki de Sevcan bu bölümde söyleyemeyecek çünkü Şerif onu dolduracak. İzin vermeyecek hani Adile kızının öldüğünü falan. Fakat ilerleyen bölümlerde Oruç öğrenecek Sevcan'ın Eleni'yi öldürmesini ve hani Sevcan'la nişanını bozacak ve Eleni'yle daha çok yakın olacak. Bu iyi bir gelişme. Fakat öte yandan Adil ve Esma arasında ipler kopma noktasına gelecek. Birbirlerinden daha çok nefret edecekler. Adil daha uzak duracak çünkü Şerif'le evli olduğu için. Fakat herhalde önümüzdeki bölümde Şerif'le gerçek hani karı koca ilişkisi olmadığını öğrenecek. İnşallah böyle bir şey olur da hani ilerleyen bölümler daha iyi olur. Dizi şu an çok güzel gidiyor. Umarım bu şekilde bozmamaya devam ederler. Şey gibi, Halef Köklerin Çaresi gibi gerçekten içine sıçtılar. Neyse, daha fazla bilgi için kanalıma abone olmayı, videoya like atmayı unutmayın. Seviyorum sizi.